Merhaba sevgili izleyenler. Bugün sizlere daha on bir yaşında dünyanın en iyi futbolcusu olarak gösterilen ve dünyanın siyah incisi olarak adlandırılan Pele'nin hayatını anlatacağım. O zaman hazırsanız başlayalım. Edson Arantes Nascimento Pele bin dokuz yüz kırk yılında Brezilya'da dünyaya geldi. Eski bir futbolcu olan babası Amerikalı mucit Thomas Edison'dan ilham alarak adını Edson koydu. Ailesi tarafından Dico takma adıyla çağrılan Edson bir hayli yaramaz olması sebebiyle arkadaşlarından Pele lakabını aldı. Bu lakap ileride Pele'ye dönüşecekti. Küçük yaşlarda mahallede arkadaşlarıyla top koşturan Pele yoksul bir ailenin çocuğuydu. Ayakkabı boyacılığı ve garsonluk yaparak ailesinin geçimine destek sağlıyordu. Pele o kadar yoksuldu ki bir futbol topu alacak paraları dahi yoktu. Ama bu durum Pele'nin futbol aşkına engel değildi. Pele gazeteyle doldurulmuş ve iple bağlanmış bir çorapla veya greyfurtla sürekli top oynayıp kendini geliştiriyordu. Yeteneğiyle dikkat çeken Pele on bir yaşındayken ülkenin önde gelen futbolcularından Valdemar Brito tarafından keşfedildi. Pele'yi Sao Paulo'ya götüren ve Santos'un yöneticilerine bu çocuk dünyanın en iyi futbolcusu olacak diyen Brito'nun haklılığının kanıtlanması pek de uzun sürmedi. İlk şampiyonluğunu futsalda yani salon futbolunda kazanan Pele kısa sürede Santos teknik direktörü Lula'yı etkileyip bin dokuz yüz elli altı yılında Santos forması giymeye başladı. Çıktığı ilk maçta Corinthians karşısında attığı gol ve ortaya koyduğu performansla adeta herkesi büyüledi. Pele ülkesinde bir anda fenomen olmuştu. bin dokuz yüz elli yedi yılına geldiğinde Pele artık Santos'un ilk on bir oyuncusu haline geldi. on altı yaşındaki genç yıldız attığı otuz iki golle Brezilya Ligi'nin en geç gol kralı unvanını aldı. Çok genç yaşta ligin en skorer oyuncusu olan Pele profesyonel sözleşme imzaladıktan sadece on ay sonra Brezilya milli takımına çağrıldı. bin dokuz yüz elli sekiz Dünya Kupası'na yedek oyuncu olarak başlayan genç yıldız kısa sürede milli takımda da ilk on bir oyuncusu oldu ve ünü dünyaya yayılmaya başlamıştı. O dönemde Dünya Kupası'nda forma giyen en genç oyuncu unvanını kazanan Pele on numaralı formasıyla final yolunda takımına büyük katkı verdi. Brezilya finalde ev sahibi İsveç'i beş iki yenerken iki gol kaydeden Pele turnuvayı toplamda altı golle kapatıyor ve turnuvanın da en iyi genç oyuncusu seçiliyordu. bin dokuz yüz altmış iki Dünya Kupası'nda Şili karşısında ilk maçta yıldızlaşan Pele ikinci maçta ise Çekoslovakya karşısında şut çekerken sakatlandı ve turnuvanın geri kalan kısmında forma giyemedi. bin dokuz yüz altmış iki Kıtalar Arası Kupası finalinde Santos, Pele'nin üç golüyle Benfica'yı beş iki yenerek şampiyonluğa ulaşan taraf oldu. Santos kupa tarihinde ilk maçında ilk şampiyonluğu yaşamış oldu. Maçın hemen ardından Benfica kalecisi Costa Pereira, büyük bir futbolcuyu durdurmak için geldim.
Ama o ise bizi aynı gezegende doğmamış biri olduğuna ikna etti ve onu durduramayacağımı anladım diyerek Pele'nin ne kadar büyük bir futbolcu olduğunu tüm dünyaya duyurdu. bin dokuz yüz altmış altı Dünya Kupası'nda ilk turda elenen Brezilya için hayal kırıklığıyla geçerken Pele de Portekizli ve Bulgar savunmacıların sertliğiyle bir kez daha sakatlıklarla boğuşuyordu. bin dokuz yüz altmış dokuzda Brezilya süperstar Pele, Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinde Maracana Stadyumunda Vasco Gama karşısında oynanan maçta kariyerinin birinci golünü attı. Pele'nin eşsiz oyunu savaşları dahi durdurmaya yetiyordu. Nijerya'da iki yıldır süren iç savaş ülkedeki herkesin Pele'yi izlemesi için iki günlüğüne durdurulmuş ve ateşkes ilan edilmişti. Düşünsenize, Pele savaşları durduruyordu. Pele'yi izlemek için kırmızı kartlar dahi iptal ediliyordu. Brezilya Ligi'nde oynanan bir maçta Pele'nin oyundan atılması sonrası taraftarlar isyan etmiş ve hakemi zor durumda bırakmıştır. Bunun üzerine Pele on beş dakika sonra oyuna tekrar dönmüş. Bu olayda en dikkat çeken şey ise hakem hakkında hiçbir cezai işlem uygulanmaması, hatta hakemin takdir edilmesidir. En son Dünya Kupası'nın ilk turunda elenen Brezilya bin dokuz yüz yetmiş Dünya Kupası'nı kazanmak istiyordu. bin dokuz yüz yetmişte son kez Dünya Kupası'nda ter döken siyah inci Pele İtalya karşısında finalde ilk golünü kaydederken Brezilya dört birlik skorla üçüncü şampiyonluğunu elde ediyordu. Maçtan sonra İtalyan futbolcu Tarisko Burici maçtan önce kendime Pele tıpkı herkes gibi deri ve kemikten yapılmış dedim ama yanılmışım dedi. bin dokuz yüz elli sekiz, bin dokuz yüz altmış iki ve bin dokuz yüz yetmiş Dünya Kupası şampiyonluklarıyla Pele üç Dünya Kupası'nı kazanan tek oyuncu olmayı başardı. Avrupa'nın dev kulüplerinden yüksek ücretli teklifler gelse de Pele, Brezilya hükümetinin de baskısıyla Santos'tan ayrılamadı. Dönemin devlet başkanı Jânio Quadros Pele'yi ihraç edilmeyecek bir ulusal hazine ilan etti ve Real Madrid, Milan gibi devlerin teklifleri reddedildi. bin dokuz yüz elli altı bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında Santos ile altı yüz otuz altı maça çıkan efsane oyuncu altı yüz on sekiz golle olağanüstü bir performans gösterdi. bin dokuz yüz yetmiş üçte Santos ile İstanbul'a gelerek Fenerbahçe Santos maçında Türk seyircisinin karşısına çıktı. Böylelikle Türkler de Pele'yi izleme şansı buldu. Emekliliğe yaklaşan Pele bin dokuz yüz yetmiş beş yılında New York Cosmos'a transfer olarak kariyerinin sonunda yurt dışı tecrübesi de yaşamış oldu. Milyonlarca Amerikalının futbola ilgi duymasını sağlayan Pele bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına kadar Cosmos formasıyla ilk maçta altmış beş gole imza attı. bin dokuz yüz yetmiş yedide kariyerini Cosmos formasıyla sonlandıran efsane oyuncu bin üç yüz altmış üç maçlık kariyerine bin iki yüz yetmiş dokuz gol sığdırarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. Pele milli takımda ise doksan iki resmi maçta yetmiş yedi gol attı. Bununla beraber Pele kariyeri boyunca altı defa bir maçta beşer gol kaydederek ayrı bir başarıya da imza attı. otuz defa bir maçta dörder gol kaydeden Pele tam doksan iki maçta hat-trick yaptı. Eski Real Madrid ve Macaristan'ın yıldızı Ferenc Puskas Pele için şunları söyledi. Tarihin en büyük oyuncusu Stefano'ydu. Pele'yi bir oyuncu olarak sınıflandırmayı reddediyorum. O bunun üstündeydi dedi. Kariyeri boyunca kaptanlığı reddeden Pele, pazubantu koluna ilk kez bin dokuz yüz doksan yılında ellinci yaş günü kutlaması için Brezilya ile Dünya Karması arasında oynanan gösteri maçında geçirdi. Time dergisi ise yirminci yüzyılın en önemli yüz insan arasında Pele'yi koydu. Emekliliğinden sonra futbol elçisi olarak yer aldığı etkinliklerin yanı sıra UNICEF için de çalıştı. Yoksulluğun azaltılması ve imkanı olmayan çocukların eğitime erişmesi için de kendine vakıf kuran Pele ayrıca bin dokuz yüz doksan beşten bin dokuz yüz doksan sekize kadar Brezilya'da Spor Bakanı olarak görev aldı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Uluslararası Olimpiyat Komitesi tarafından yüz yılın atleti seçildi. Tüm zamanların en iyi futbolcularından biri olarak kabul edilen Pele, Franz Beckenbauer, Alfred Stefano ve Karl-Heinz Rummenigge gibi futbolcuların yanı sıra FIFA tarafından en iyi olarak nitelendirildi. iki bin yılında ise Diego Maradona ile birlikte FIFA yüz yılın oyuncusu ödülünü kazandı. iki bin yılında Uluslararası Futbol Tarihi ve İstatistikleri Federasyonu Pele'yi yüz yılın dünya oyuncusu olarak seçti. Ayrıca Pele iki bin on üç yılında FIFA Ballon d'Or ödülünü de ilk kez alan oyuncudur. Pele kariyeri boyunca üç Dünya Kupası, altı Brezilya Serie A Kupası, iki tane Copa Libertadores Kupası, iki tane de Kıtalar Kupası, on tane de eyalet şampiyonluğu kazandı. Siyah İnci, futbolun kralı, Kral Pele gibi lakapları takılan efsane futbolcu Brezilya'nın ulusal kahramanı oldu. iki bin yirmi bir yılından beri kolon kanseri tedavisi gören efsanenin sağlık durumu bir süredir kötüye gidiyordu. Pele yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde çoklu organ yetmezliğinden ve bağırsak kanseri sebebiyle tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Evet sevgili izleyiciler, efsaneyi hep birlikte hatırladık. Bu tarz videoların devam etmesi için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.